Film tarihinin en ilginç makyajlarından biri. iki bin yılında vizyona giren X Men filminde Rebecca Romijn'in makyaj süreci, Mystique karakterini canlandırmasından çok daha zorlayıcıydı.
I had to sit through seven to eight hours of makeup every day.
O yıllarda C G I teknolojisi gelişmiş olmadığı için makyajlar ve kostümler ağırlıkla el emeğiyle yapılıyordu. Rebecca'yı Mystique karakterine dönüştürmek için yüz ve vücut ölçüleri alındıktan sonra vücuduna protez ve silikon jel malzemeler özel bir yapıştırıcıyla çok dikkatli bir şekilde yavaşça yapıştırılıyordu. Vücudun açık kalan yerleri ise gıda boyasıyla boyanıyordu.
It was like two thirds of my body covered in prosthetics and the rest was all airbrushed.
Gözlerine ilk önce koruyucu lensler takılıyor. Üzerlerine de filmde gördüğümüz detaylı lensler takılıyordu. Saçları da yapıldıktan sonra uzun sürecin ardından nihayet çekime hazır hale geliyordu. Sence bu şekilde yapılan karakterler C G I ile yapılanlardan daha mı iyi?